Tabuları yıkıyoruz, kuralları çiğniyoruz. Biraz kanunların dışına çıkma sınırına kadar ilerliyoruz. Herkes tarafından bilinen ama bilinmesi istenilmeyen, terkedilmiş yine gizemli bir noktadayız. Ve Türkiye'nin ilk çıplaklar kampı olarak bilinen o otelin önündeyiz arkadaşlar. Şu an içinde bulunduğumuz bu plaj işte o dönem gerçekten de buradan teknelerin bile geçişinin yasak olduğu o plaj arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine yepyeni bir videoyla, yine şahane bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün tabuları yıkıyoruz, kuralları çiğniyoruz. Biraz kanunların dışına çıkma sınırına kadar ilerliyoruz. Ama kanunların dışına çıkmıyoruz arkadaşlar. Çok esrarengiz, çok enteresan, çok böyle eski geçmiş tarihi olan, herkes tarafından bilinen ama bilinmesi istenilmeyen, terkedilmiş yine gizemli bir noktadayız. Bugün Aydın Kuşadası'nda yıllar yıllar önce çok meşhur bir otel olan, yurt dışından sayısızca çok elit müşterileri gelen, buraları ziyaret eden ve Türkiye'nin ilk çıplaklar kampı olarak bilinen o otelin önündeyiz arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz otel Kuşadası'nda bulunan Fransız tatil köyü. Burası 1970'lerde, 1980'lerde Fransız sosyetesinin, o jet sosyetenin vazgeçemediği Türkiye'deki tek otel arkadaşlar burası. O dönem bu tarz işlerin hiç ayyuka çıkmadığı, ortalarda pek böyle şeylerin olmadığı o dönem burası Türkiye'de ilk ve tek çıplaklar kampı oteli olarak kullanılıyordu arkadaşlar. Günümüzde ise terkedilmiş, bomboş. Arkamda görmüş olduğunuz binaları detaylı bir şekilde birazdan size göstermeye çalışacağım zaten. Kimsecikler yok. Etrafında kocaman bir tel örgüyle sarılı, belki 10 dönüm 20 dönüm bir alan içerisinde kurulu, terkedilmiş, kimselerin olmadığı o noktadayız şu an. O otelin önündeyiz. Bugün sayısızca denememize rağmen başarısızlıkla sonuçlanan ama bugün başardığımız video ile karşınızdayım arkadaşlar. Biraz önce otelin ön tarafında bulunan kapısının önüne gittik. Kapıda komple demirler var. Parmaklıklar çekili. Kapı kilitli. Herhangi bir güvenlik görevlisi de bulamadık. Yani bir rica edecektik, içeriye girelim, çekim yapalım. Kimsecikler yok kapıda, kilitli. İçeriye girilmez diye kapıya yazmışlar, gitmişler.
Biz de çok farklı yollardan, çok farklı sitelerden izin alarak otelin bir yanındaki siteye ulaştık. Ve oradan da yürüyerek buranın plajına kadar geldik arkadaşlar. Şu an içinde bulunduğumuz bu plaj işte o dönem gerçekten de buradan teknelerin bile geçişinin yasak olduğu o plaj arkadaşlar. Şöyle bakın görüyorsunuz, kocaman bir sahile hakim. Ama o zamanlar buradan yakından bir tekne geçişi bile yasaktı arkadaşlar. Çünkü burada şezlonglar kuruluydu. Bu plajda insanlar uzanıyorlardı. Çıplaklar kampı diye kullanılan bu plajda herkes rahat edebilsin diye kimsecikleri buraya yanaştırmıyorlardı. Buradan tekne geçişlerine bile izin verilmiyordu arkadaşlar maalesef. Günümüzde ise tamamen serbest. Hatta bir haberlerde okudum geçen gün. Burada atlar, eşekler, develer falan geziyormuş burada. Artık insan da yok. Hayvanlara kalmış bir nokta diyebiliriz burası için. Arkadaşlar 1970, 1980, 1990 yıllarında hatta çok aktifti burası. 2000 yıllarıyla beraber otelin havası söndü. Artık kullanılır durumdan dışarıya çıktı ve kaderine terkedilmiş duruma bırakıldı. Emekli sandığının arazisiymiş burası. O zamanlar bir devlet kurumu tabii. Emekli sandığının arazisi yıllar sonra satışa çıkartıyor. Sonra İsrailli bir iş adamı buraya alıyor. Bu araziyi İsrailli bir iş adamı aldıktan sonra o da elinde tutamıyor. Yerli bir turizm firmasına satıyor. İsmini ben biliyorum, şu an vermeyeyim. Çok bildiğimiz reklamlarda ismi dönen bir turizm firmasına burayı satıyor. O turizm firması da burayı hiç açmıyor, hiç kullanmıyor. Muhtemelen burada bir yasal problem olabilir diye düşünüyorum. Bir evrak problemi olabilir diye düşünüyorum. Artık bir miras meselesi olabilir diye düşünüyorum. Her şeyi düşünüyorum çünkü burası çok güzel bir nokta. Burası nasıl açılmaz, nasıl kullanılmaz ben hayretler içerisindeyim. Şöyle bir problemimiz var arkadaşlar. Videonun da başında bunları belirtmek isterim. İçeriye girmek burada maalesef yasak. Her yolu denedik. Tel örgülerin neresinden atlayabiliriz, neresinden geçebiliriz, izin alabilir miyiz, yani bir rica yapabilir miyiz, tanıdıkları araya sokabilir miyiz? Her yolu denedik. Görmüş olduğunuz gibi böyle koca koca tel örgüleri çekmişler buraya. Her yerde yazılar var bakın ağaçların üzerlerinde. Her yere yazmışlar ama bu kadar ısrarla yazmışlar. Yani özel mülktür girilmez, özel mülktür girilmez, girmek yasaktır. Ziyaretçi dahi olsa giremezsiniz, birinci derece akraba dahi olsa giremezsiniz. Her yere yazılar yazmışlar. Otelin şöyle sağa doğru da yine bakarsak komple arazisini çok temiz görebiliyorsunuz. Ağaçlık alan, koca koca çam ağaçları, çok güzel bir araziye sahip. Denizin kenarında böyle bakir bir arazi kolay kolay bulabileceğiniz tarzda bir yer değil. Bulsanız bile alabileceğiniz bir yer hiç değil. Korkunç paralardır arkadaşlar burası. Artık yıllar önce satın alındığı için tabii birazcık daha ekonomik olarak düşünebiliriz. Şu aralar, şu dönemlerde alınabilecek bir yer maalesef artık mümkün değil yani. Buralara güç yetmez. Kuşadası Körfezi'nin göbeği burası. Yani bir tarafta Davutlar Güzelçamlı dediğimiz o eşsiz turizm bölgesi. Hemen otelin arka yamacına eğer geçebilseydik, birazdan belki drone görüntüleriyle bunu size göstermeye çalışacağım. Kuşadası komple hakim arka tarafında da.
Otel böyle bir noktada. Şimdi biz otelin içine giremesek de buradan bu videoyu niye başlattık arkadaşlar? Drone görüntüleriyle çok detaylı görüntüler almayı deneyeceğiz. Birazcık riske giriyoruz. Drone'la odaların ağzına kadar yanaşmayı deneyeceğiz. Oteli bir tam tepeden şöyle bir kuş bakışı sizler için görüntülemeyi deneyeceğiz. Otelin içinden detay görüntüler drone ile almayı deneyeceğiz. İlk defa drone'u bu kadar detaylı kullanacak olduğumuz bir video olacak bu bizim için. Önceleri drone ile küçük detay görüntüleri alıp geçiyorduk. Ama bu sefer görmüş olduğunuz gibi şu yukarıdaki evler tek tek drone ile size göstermeye çalışacağız. Müşterilerin kalmış olduğu evler bakın arkadaşlar, şu yukarıda olanlar. Tepede bir su kulesi var. Su deposu. Sahile kadar inen evleri var burada. Müşteriler bu denize manzaraya hakim bu odalarda. Komple büyük bina yok. Bu odalarda kalıyordu müşteriler. Bireysel ev tarzında düşünün. Günümüzdeki bungalov tarzı evlerin daha çok betonarme halinde yapılmış ama tek tek bireysel şekilde konumlandırılmış halinde bir otel burası. Komple bu sırtta, bu yamaçta otelin tamamı burada. Otelin giriş kısmı birazcık daha içerilerde zaten. Az önce kapısına da gittiğimizde demir parmaklıklarla karşılaştığımız o otelin giriş kısmı buraya biraz daha uzak. Oradan sonra bu noktaya ulaşılıyor. Denizin kenarında evlere, müşterilere ayrılmış bu bölüme geliniyor arkadaşlar. Şimdi benim yaşım itibariyle ben bu oteli çok küçükken, çocukken duyuyordum yani. Çünkü biz burada yaşıyoruz, bu bölgede yaşıyoruz. Ama tabii o dönemlerde nasıl duyuyorduk? <laughs> Etrafımızdaki büyüklerden duyuyorduk. Ya işte Kuşadası'nda çıplaklar kampı varmış oğlum, işte çıplaklar plajı varmış oğlum falan, böyle duyuyorduk bu oteli. İşte bir gün gidelim oraya, gizliden sızalım, atlayalım falan. Zaten burası öyle gizli gizli girilebilecek bir yer hiç değilmiş arkadaşlar. Yani yıllar sonra bakın, belki bir duyduktan 30 sene sonra geldim ben buraya. Burası gizli gizli öyle sızılabilecek bir nokta değilmiş. Ya işte yüzerek sahilden geçeriz, denizin kenarından yüzerek geçeriz, geçerken bir bakarız falan, şöyle bir hanımlara, ablalara şöyle bir göz atarız noktası değilmiş burası. O duyduğum otelin, yıllar yıllar önce duyduğum otelin yanında olmak şu an benim için çok heyecan verici. Ve bildiğim kadarıyla burayı YouTube'da çekebilen bugüne kadar yok arkadaşlar. YouTube'da bu videoya ben hiç rastlamadım. Çünkü burası çok korunaklı. İçine girmenizin mümkün olmadığı bir nokta. Muhtemelen birçok YouTuber denemiştir buraya girmeyi, bir video çekeyim diye, ama buraya girebildiklerini pek zannetmiyorum. Otelin detaylı görüntülerinden birazcık size vermek istiyorum. O odaları, o etrafındaki tabiatın ambiyansını size biraz sunmak istiyorum. Yine onları sunarken de arada detaylı bilgilerle devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, az önce göstermiş olduğumuz o şahane drone görüntülerini inşallah beğenmişsinizdir. Keşke içeriye girebilseydik de o odaların bir içinde neler var, şu binaların, yapıların içinde neler var onları gösterebilseydik. Fakat maalesef giriş şu an imkansız. İnşallah bir gün bununla ilgili bir izin alırsak tekrar bu noktaya geliriz ve yeni bir video sizler için çekeriz baştan sona. Buranın otelin önündeki plajı da gerçekten de dillere destan arkadaşlar. Şöyle bir turkuazı, bir mavisi, bir yeşili iç içe girmiş durumda. Pırıl pırıl. Tabii kimsecikler de yok, kullanan da yok burada. Bazı siteler var ama onlar da bu noktaya uzak olduğu için denizde herhangi bir kirlilikmiş, pislikmiş söz konusu bile değil. Dedikten sonra arkadaşlar otelin bazı araştırmalarını yaptım. Otel 500 yatak kapasiteli arkadaşlar. 1970, 80, 90'lı o yıllarda 500 yatak kapasiteli bir otel zaten şahanedir, emin olun. İnternette hatta otelle ilgili bilgiler ararken görmüş olduğum her siteye, her linke tıkladım. Ve aralarından bir tanesinde şöyle ilginç bir şey çıkmıştı karşıma. Fransız tatil köyü için bir tatil ilanı var orada. Unutulmuş gitmiş yıllar öncesinde. Rezervasyon için tıklayın gibi bir şey var. <laughs> Tabii otel yerinde yok, yerler esiyor. Ben de tıkladım neyin nesidir diye. Arkadaşlar otelin günlük fiyatı yazıyordu. Günlük fiyatı bu otelin 26 TL olarak gösteriyordu. Artık hangi yılın ilanı, hangi seneden kalmış 26 TL günlük otelde kalma ücreti olarak görünüyordu. O fiyatı da orada görmüşken sizlere de aktarmak istedim. Artık ne diyelim, bu tarz bir video ile daha bugün karşınızda olduk. Biz artık bu videoyu yavaş yavaş kapatacağız arkadaşlar. Buradan ayrılacağız. Yeni videolara doğru inşallah yola devam ediyoruz. İnşallah güzel video çıkmıştır. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bölgeyle ilgili bir fikriniz olmuştur en azından. Bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. Yolunuz düşerse yine bu bölgeye gelip uzaktan da olsa bir göz atabilirsiniz. Burada böyle bir imkanımız mevcut arkadaşlar. Kanalımıza bir like atmayı, bir yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi, bizlere destek olmayı sakın ama sakın unutmayınız. Yorumlarınız, destekleriniz bizim için çok önemli. Bizim ilham kaynağımız arkadaşlar bunlar. Biz şimdi buradan yola devam ediyoruz. Yeni yeni videolar peşinde koşuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Haydi bay bay.
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. On fire.